Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde Ayetel Kürsi'de Ayetel Kürsi'yi okurken en fazla hata yapılan yerleri e, tespit edeceğiz ve doğru nasıl telaffuz edilir onları göstereceğiz. Evet, Ayetel Kürsü'ne başladığımızda Bismillahirrahmanirrahim. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. La te te buradaki hemze. Huzuhu buradaki güzel he. Sinetun ve la burada idgam ma'al gunne var. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Bir de şurada men zellezi ikisi de peltek ide. Bir de ihfa var. Men zellezi yeşfe'u indehu yeşfe'u diye uzatmıyoruz. Yeş şin harfini biraz akıtıyoruz. Tefeşşi var. Yeşfe'u indehu iki tane ayın var. Birbirine karıştırmayalım. Aralarına biraz hafiften bekleyerek okuyalım. İndehu. Evet. Bir de şurada ve la yuhidune yuhidune veya yuhitune değil. Yuhidune. Evet. Bima şa bima şa geçersek şa'e, durursak şa. Evet. Bir de şurada var. Burada da çok karıştırılıyor. Vesi'e kür vesi'e kursiyyuhus semavati. Vesi'e kür kalın ra kürsiyyu biraz şeddeleri tutalım. Kursiyyuhus semavati. Evet, burada da sinler var, şeddeler var. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir de şurada var. Ve la ye'u bu hemze, ayın değil, ye'uduhu değil. Ye'u uzatıyoruz, met var altında. Met uzat demek. Ye'uduhu güzel he. Ye'uduhu değil. Ye'uduhu hifzuhuma. Bakın güzel h'den e, kalın ha'ya geçiyoruz. Hifzuhuma, hifzuhuma. Evet. Ve huvel aliyyül. Şeddeleri tutarsak daha güzel okunuruz. Şeddeleri her zaman tutmaya çalışalım. Şeddeli nun ve şeddeli mimleri şöyle bir buçuk elif miktarı gibi. Şed, normal şeddeleri de bir elif miktarı tutarsak daha güzel okuruz. Ve huvel aliyyül azim. Evet, sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim.